Okuma yaparken birazcık gazoz mu içsem? Bir mutfağa bakayım, belki gazoz vardır. Görüşürüz. Rüzgar'cığım ben gazoz içiyorum ama sana göre değil, tamam mı? Üç, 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 üç.
Efendim anneciğim?
Üç, üç, Ne?
Süt mü istiyorsun? Tamam bebeğim. Al bakalım.
Ay. Sana bu ne için? Ya bu benim.
Rüya, Rüzgar ne yapıyorsunuz burada?
Bana süt veriyor, ben gazoz içiyorum.
Sen gazoz mu içiyordun? Anneciğim gazoz çok sağlıklı bir şey değildir. Hatta çok sağlıksız bir şeydir. Hatta hmm, asitli olduğu için mideni hmm, ağrıtabilir. Ama süt çok sağlıklı. İçinde kalsiyum var. Kemiklerini güçlendirir, dişlerini güçlendirir, boyunu uzatır. Bol bol süt içmelisin. Süt bayım var Rüya. Rüzgar, bir şey soracağım. Rüzgar neredesin? Rüzgar, yanıma gelir misin? Seninle ciddi bir şey konuşmam lazım. Gel. Bu yaptığın çok ama çok doğru bir şeydi, biliyor musun?
Dişleri ne ya? Benim.
Sen Rüya'ya gazoz yerine süt içmesi gerektiğini söyle. Sen de biraz daha büyüdüğün zaman hiç kola, gazoz içme, tamam mı? Bol bol süt iç.
Ben içeceğim.
İçecek misin?
Çünkü sen içiyorsun.
Ben mi? Ben de çok içmiyorum. Çok nadir içiyorum ben de, kabul et. Sen ama artık kolayı bıraktın. Gazozu da bırakırsın inşallah yakın zamanda. Bence bugünden itibaren de gazozu bırak Rüya.
Zaten
Bak kardeşin sana ne güzel bir şey yaptı.
burada öğretmenim kadar hızlı.
Ga- Güzelce, sağlıklıca süt içelim, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Aferin Rüzgar, sana da tebrik ediyorum anneciğim. Hadi okumanı bitir güzelce, sonra film saati yapalım mı? Hadi bakalım.